Jan Vesely ve Grant Jerrett hava atışına çıktı. İlk hücum konuk Darüşşafaka Tekfen'den. Doğuş Özdemiroğlu. Çok iyi pas Doğuş Özdemiroğlu'ndan. Üst üste hücumlar kaçıyor. Önce Buford, ardından Jarrett. Tarık Biberovic pota altına indirdi. Jan Vesely çiftel smaç. Doğuş Özdemiroğlu.
İyi pas.
Doğuş ikili oynadı. Grant Jerrett bu kez smacı vurdu.
Sanki bench'i bench katkısı Fenerbahçe için daha önemli olacak çember altı.
E Andrews topu çaldı.
İyi pas.
Grant Jerrett'tan bir smaç daha. Kenan Sipahi Leo Westermann'ı buldu. üç sayılık isabet Leo Westermann. Kenan Sipahi. Berk Demir'le birebir. Kenan reverse sonrası nefis pas Kenan'dan. Johnny Hamilton smacı vurdu. Westermann'dan alley-oop pası. Johnny Hamilton çok yukarıdan tamamladı. Buford zorladı pozisyonu. Son anda Tarık Biberovic Melih'e kazandırdı.
Vesely gitti.
Jan Vesely açık alanı koştu ve smacı vurdu. Lorenzo Brown. Şimdi Tarık Biberovic Lorenzo Brown'a geri geldi top. Brown'dan Vesely'ye.
Çok iyi pas.
Jan Vesely çemberin içine vurdu topu. Andrew Andrews'tan Jarrett'a indi top. Jarrett'tan Doğuş Özdemiroğlu'na. üç sayılık isabet Doğuş Özdemiroğlu. Lorenzo Brown arkasında Doğuş Özdemiroğlu. Şimdi yöneldi çembere. Jarrett'ı buldu.
Oo.
Grant Jerrett Samet Düverioğlu'na rağmen smacı vurdu.
on sekizinci sayısı Grant Jerrett.
Sinan Güler blok geldi.
Oo.
Johnny Hamilton'dan Sinan Güler'e. Ryan Luther pozisyonu zorladı. Ryan Luther nokta bir kala hatalı yürüme ve top kaybı Darüşşafaka Tekfen'den. Sinan bir an için yardım getirmişti. Geri çekildi, ardından blok. Berkay Candan'a Sinan Güler'den. Doruk Dora ön alanda Berkay ve Lorenzo Brown'dan baskı vardı. Şimdi Ryan Luther.
Önemli atış.
Boş kaldı, üçlüyü gönderdi. Ryan Luther.
Üçüncü çeyrekten itibaren hakikaten oyununu başka bir seviyeye çekti. Hem içeriden hem dışarıdan ciddi bir silah haline gelmiş durumda.
Leo Westermann'dan yanıt var Fenerbahçe Beko'da. Andrews'dan Luther'a indi top. Ryan Luther. Luther topu kaybetti. Lorenzo Brown bu kez savunmada iş başında. Westermann, Vesely. Hızlı hücum smaçla bitti. Dyshawn Pierre, Lorenzo Brown kolay sıyrıldı. Lorenzo Brown bu bölümde iş başında, fark çift tanelerde. Andrew Andrews topu kaybetti Andrews. Berkay Candan, Dyshawn Pierre bu kez bomboş.
Melih Mahmutoğlu bir dribling rakibini ekart etti. Lorenzo Brown'la pozisyonu hazırladı. Lorenzo Brown da üçlüyü gönderdi. Andrews üç sayılık atış denedi ama Jan Vesely geldi arkadan blokladı Andrews'u. Ardından pası da verdi. Dechampierre isabeti buldu. doksan yetmiş dokuz Fenerbahçe Beko Darüşşafaka Tekfen'i mağlup ediyor ve yedide yedi yapıyor.